Evet, bugün biraz kişisel gelişim meselesi üzerine konuşmak istiyorum. Biraz da kişisel gelişim masturbasyon mudur sorusunu düşüneceğim. Şimdi kişisel gelişim nedir? Öncelikle kişisel gelişim deyince aklımıza bu e, inanılmaz büyük sektör geliyor. Kim bilir kaç milyar dolarlık. Her gün böyle iyi niyetli, hayatlarını daha iyi taşımak için çok e, motive insanlar bu konuya çok büyük enerji yatırıyorlar. Zaman ve para formunda, irade formunda. Bu şekilde hayatlarının daha iyiye gideceğini umuyorlar ve belki de gerçekten oluyor yani. Genel olarak kişisel gelişim deyince aklımıza bu geliyor. Bir de bence bu aslında sektör içinde tanımlanmayan bir kişisel gelişim e, var. Onu ondan biraz daha sonra bahsetmek istiyorum ama genelde bu sektörel kişisel gelişimde dışarıda gördüğümüz bir şey bize ilham veriyor ve kendimizle ilgili onu değiştirmek istiyoruz. Örneğin işte erken kalkıp koşan bir insan görüyoruz ve diyoruz ki ben de aslında bunu yapmak istiyorum falan diyoruz. Bizim içimizde bir ilham oluyor. Veya işte bizden daha fit birini görüyoruz. Bizden daha fazla kitap okuyan birini görüyoruz. Bir topluluk içinde böyle daha rahat konuşabilen birini görüyoruz ve diyoruz ki aslında ben de bunları istiyorum. Topluluk içinde şarkı söyleyen birini görüyoruz. Diyoruz ki ben istiyorum aslında bunu. Heyecan, heyecan duyuyorum falan. Dışarıda gördüğümüz bir şey bizi kendine doğru çekiyor. Daha sonra diyoruz ki ben de bunu istiyorum ve bu konuda çalışma yapmaya başlıyoruz. İşte e, bir personal trainer tutuyoruz veya YouTube'dan video izlemeye başlıyoruz. Bir kitap alıyoruz, okuyoruz ve bunu hayatımıza katmaya çalışıyoruz. Veya bazen kendi hayatımızda bir sorun olduğunu hissediyoruz. Ya ben abi memnun değilim yani böyle sabah işte saat sekiz kırk beşte kalkıp dokuzda evden çıkıp işe gitme e, bana iyi gelmediğini görüyorum. Ya da işte eve gelip yemek söyle, işte Netflix karşısında izle, akşam bilgisayar önüne yat. Bundan rahatsızım. Bunu çözmek istiyorum. İş dışında kendimi geliştirecek bir şeyler yapmak istiyorum falan diyoruz. Bir tık daha dışarıya nazaran içsel motivasyonla buraya gelmiş olabiliriz. Yani bu da bir seçenek. Ve bu işte bu konuda bir şeyler yapmaya başlıyoruz falan. Bu bakış açılarında şöyle bir sıkıntı var. Şu anda olduğumuz bir yer var. Olmak istediğimiz bir yer var. Bir de gelecekte oraya onu atıyoruz. Ve oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Oraya doğru gitme aşamasına sanki katlanılacak bir süreç gibi bakıyoruz. Varacağımız yere de ona, oraya vardıktan sonra hayatımız çok güzel olacak gibi bakıyoruz. O yüzden kişisel gelişimin en önemli tuzağı bir şekilde hayatın iyi olacağı inancını, hayatın iyi olacağı noktayı gelecekte bir yere koyuyor ve gerçekten bize bu inancı veriyor abi. Oraya gelince gerçekten iyi olacaksın gibi bir şey. Şimdi bu bir yanılgı ve kişisel gelişim belki de en önemli tuzağı. Çünkü bu durum günümüzü, yani hayatın gerçek olduğu tek anı, anı yani şu an, şimdiki anı katlanılacak bir yer statüsüne koyuyor. Bizim için iyi olacak, iyi olacağına inandığımız yeri de gelecekteki bir yere koyuyor. O yüzden süreci Katlanılacak bir şey haline getiriyor ve katlanılacak bir an ise şu an, bir sonraki anda yine katlanılacak bir an yaratıyor. Yani görünmeyendeki yaratıcı süreç de bu şekilde ilerliyor. Ben şu anda hangi inanca sahipsem, dünyaya hangi filtreden bakıyorsam bir sonraki anda o yaratılıyor. O yüzden ben eğer hayatımı gerçekten değiştirmek istiyorsam vizyonumda, görünmeyenimde, inançlarımda bir değişime ihtiyaç duyuyorum. O inancı önce değiştirirsem hayat deneyimim değişiyor. Ben spor alışkanlığım konusunda kendimden de bir örnek vermek istiyorum. Okul zamanlarından çeşitli takımlarda oynadığım için aslında oralarda spor alışkanlığım vardı. Üniversitede de böyle bu en üst seviyede üniversitede yapıyordum bu işi ve hani günde bazen altı saate yedi saate kadar spor yapıyordum. Çünkü hayatta en çok yapmayı sevdiğim şey buydu yani basketbol oynamak, squash oynamak, işte cime girmek falan. Daha sonra ise bu işte iş hayatıyla falan beraber benim bunun için özellikle zaman yaratmam gerekti. Okul zamanından veya işte iş hayatı dışındaki zamandan farklı olarak günüm zaten çok başka şeylerle belirlendiği için o kalan zamanda şöyle bir sıkıntı vardı. Ulan ben bu kadar çalıştım. Şimdi gidip ya üşeniyorum yani bir şeyler yapmaya, artık hani sadece tembellik etmek istiyorum. Çünkü ben eğer bu kalan zamanda da tembellik etmezsem, yani bana zevk verici şeylerle uğraşmazsam, benim için yani ölüm gibi olan bu hiç sevmediğim işlerle uğraşmak için nasıl, ya bir de bunlarla mı uğraşacağım? O zaman benim bütün günüm şey yani hani ben ne zaman tembellik edeceğim gibi bir şey vardı. Bu vizyonun bu arada temelleri okulu sevmeyen, sadece teneffüsleri seven bir çocuk olmamdan ve bununla baş etmeyi bilemediğim için, yani hayatı, hayatın ancak teneffüslere sıkışık iyi olabileceğine ve aslında genel anlamda e, hayatın bana karşı olduğuna <laughs> bir önceki videoya gönderme yaptık ve hayatın temelde acı verici olduğuna olan bir inançtan kaynaklanıyor. Daha sonra son işte bir sene önce belki şöyle bir karar aldım. Çektiğim her bir şınavı eğer sevgiyle, yani şu anda bu kasımın beni ittirdiğinden yani o kadar büyük bir memnuniyet duyuyorum ki hissi gelmediği sürece yapmayacağım. Tek bir şınav dahi çekmeyeceğim. Ve benim için spor alışkanlığıyla ilgili e, olay orada değişti. Hakikaten belki kaç, yani sayısız antrenmanı artık o şınav için sevgi hissetmediğim için bıraktım. Kaç kere gitmedim falan. Ama kaç kere de yani ben şu an daha fazla yapmak istiyorum deyip ikinci saatime devam ettim mesela.
Normalde antrenmanlarımı işte otuz kırk dakika tutmak, tutmaya çalışıyorum ama daha fazla devam ettim. Benim burada yaptığım şey kendim için seçtiğim bir problemi sevgi yoluyla, işte biraz daha hayatın gerçekten aktığı tek ana odaklanarak ve o sürecin benim için sevgi dolu, keyif dolu bir şey olduğuna emin olarak çözmüş olduğum bir problem oldu bu. Ve çözüldü yani. Kişisel gelişimin başka bir tuzağı da problemleri çözmemesi. Yani eğer kişisel gelişim sektörü örneğin şey bir sektör olsaydı, çok ne bileyim, çok verimli bir sektör olsaydı bu kadar büyümezdi. Çünkü problemler çözülürdü yani. Kendi kendini yaratan bir süreç. Kişisel gelişim sektörünün en önemli tuzaklarından bir tanesi bizi yeniden başka kişisel gelişim içeriklerini tüketmeye iten bir, böyle kendi kendini yaratan bir döngüye sokması. Yani kişisel gelişim sektörüne tüketici olarak katılmanın en önemli tuzaklarından bir tanesi de bu. Örneğin işte futbol özeti izlemiyorum ben ya da o bilmem ne kanalındaki böyle kabadayı adamların futbol maçları sonrası yaptığı yorumları izlemek yerine gidiyorum YouTube'da How to Raise My Frequency videosu izliyorum. Tamam, sen böyle bir seçim yaptın. Fakat burada, burada da şöyle bir tuzak var. Ben futbol yorumu değil de YouTube'da How to Get Up Early e, videosu izledim. O zaman tamam, çok iyi bir insanım ben. Yaptım zaten, kişisel gelişimi yaptım, daha ne yapayım? Hatta diyelim ki bunu yaptık, bu seçimi yaptık ve izlediğimiz video diyelim işte e, normal işimin yanında yeni bir şey gelir kaynağı yaratmak üzerine olsun ve bir gelir kaynağı yarattım. Yani başarıya ulaştım değil mi? Bu dahi hayatın temel problemini çözmüyor. Çünkü hayat sen para problemini çözdüğünde de yeni problemler ile karşına gelecek temel işte anda kalma problemi gibi hayatın kendisini, hayatın gerçek olduğu tek anda özgürce var olabilme gibi bir sürü başka problemi de tekrar e, itecek önümüze yani. Demiyorum ki para problemini çözme. Para problemini çözünce hayatın iyi olacak gibi bir inanca, e, inanç bu bir tuzak yani. Para problemini çözünce de hayatın iyi olmayacak. Para problemini çözmüş olacaksın ve çözmelisin. Veya işte fit olma, sağlıklı bir bedene sahip olma problemi. Bunu çözünün, bunu çözünce hayatın çözülmüş olmayacak. Ama çok önemli bir problemin çözülmüş olacak. Yani çok farklı kategorilerdeki problemlerden bahsediyoruz. Bir tanesi dünya üzerindeki beden, bize bir beden verildi. Bu bedene iyi bakma problemi. Ama biz hala burada bu bedenden içeri veya bedenden öte bir bilinç olarak varız. Ve yine bedenden içeri veya öte Başka sağlık problemlerimiz de var. Başka sağlık kaygılarımız da var yani. Örneğin ruhsal sağlık. O yüzden bu çok önemli e, tuzağa da dikkat etmek gerekiyor. Yani kişisel gelişince hayatımız iyi olmayacak. Kişisel gelişmek için kişisel gelişmek mastürbasyona yakın bir şey oluyor aslında. Belki oraya öyle diyebiliriz. Belki de bu hayat deneyimin en deneyiminin en önemli en önemli şeyi olan kendine ait, kendine göre bir hayata sahip olabilmek, bir hayat deneyimine sahip olabilmenin e, bu kategoriye sığmıyor. Dışarıda bir şeyler görüyorum ve içeride de olabilir. Ama dışarıdaki yöntemlerle bunu çözmeye çalışıyorum. Bunu e, çözünce olacağına inanıyorum. Hayatın gerçek olduğu tek ana çok ters bir düşünce. Bundan bir de keyif alıyorum. Yani ben hayatın gerçek olduğu tek anı kaçırıyorum. Kendimi hayatın gerçek olduğu tek anda yaptığım kişisel gelişim e, özveri ve fedakarlıklarıyla tatmin ediyorum ve kendime bu şekilde bir hayat tarzı e, yaratıyorum. Belki bu mastürbasyona dair bir şey olabilir. Peki ne zaman olmaz? Abi benim kendi bir problemim var yani. Bunu ben kendim dert ediyorum. Ben bunu dünyada işte diğer insanlar ediyor diye veya işte bu böyle güzel olmalı diye çeşitli e, dışsal e, etik veya işte kültürel sosyal şeylerden değil de yani ben bunu kendim dert ediyorum diyerek bir problemi ele alıp evet dışarıdaki içeriklerden de faydalanıp ama kendine özgü başka bir çözüm üretip başka nüanslı, yani başka derken nüanslı bir çözüm üretip ve bunun sonucunda bu yaşadığı deneyimin sonucunda atıyorum biraz daha iradeli, biraz daha zaman yönetimini konusunda becerikli, biraz daha olgun. Çünkü o konuda biraz daha hata yapmış ve artık hani neyin kendisi için çalıştığını çalışmadığını bilen bir insan konumuna gelmek. Yani bir yan etki olarak hayatın için seçtiğim problemleri çözmeye çalışırken bir yan etki olarak kişisel olarak gelişmek, bir doğal yan etki olarak mutluluk, bir yan etki olarak işte vücudunun daha sıkı olması, bir yaşam tarzı değişikliği, bir vizyon değişikliğinin sonucunda gelen bir şeyden bahsediyoruz. Örneğin son e, yılda ben işte on kilodan fazla e, bir kilo kaybettim ve e, yepyeni bir deneyim benim için şu anda. Yani çok daha hafif bir beden içerisinde var olmak. Ve bunu ben işte her gün böyle işte daha az yemeliyim falan diye yapmadım yani. Tek yaptığım şey, ben doymuyorum arkadaşım. Doymuyorum, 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 doymuyorum. Dur lan. Sevdiğim şeylerden biraz daha fazla yiyeyim bakayım dedim. Duygusal duygusal açlığı ve duygusal doygunluğu e, biraz ayırma çalışması da yapmak gerekiyor burada. O da uzun süre üzerinde çalıştığım bir şeydi bu arada. Çok çok fazla e, zorlandığım bir şeydi. Çünkü kendimle ilgili işte zorluklarla baş etme yöntemlerinden bir tanesi benim için yemek yemekti. Çok büyük miktarlarda.
Orada da bir iş var yani ama kendimi doyurmaya başladıktan sonra, daha fazla yemeye başladıktan sonra o işte benim için çok da iyi olmayan şeylerden daha az yemeye başladım. İşte kalori olarak çok daha yoğun olan, paketli besin gibi şeyler, işte insülinimi zıplatan şeyler vesaire. Ve doğal olarak hayatımda en böyle doyduğum e, sürecin sonunda böylesine yüksek miktarlarda kilo verdim. Ve ben mesela kilo vermeden önce de çok şey bir insan değildim yani. Dışarıdan bakınca kilolu görünen bir insan değildim. <laughs> O yüzden yani muhtemelen kendinizle ilgili hani çok kilolu görünmüyorsanız da çok yine hala bu fazla kilo taşımıyorsunuz anlamına gelmeyebilir yani. Evet. Bugünlük bu kadar herhalde ya. Ne diyorsunuz? Hadi.